Merhaba arkadaşlar. Bir diğer videoyla karşınızdayım. Osmanlı Kültür Medeniyeti. Kısaca bundan da bahsedelim. Bu sene bir tane sorunun geleceğini düşünüyorum Osmanlı Kültür Medeniyeti'nde. iki bin yirmi iki yılında e, nişancıyı sordular. Yine iki bin yirmi iki yılında tımar sistemini sordular. E, bu senede kültür medeniyetten soru gelebilir. Benim favori yerim ordu olacak özellikle. E, bayağıdır ordudan soru gelmedi. Eyalet sistemi, idari birimlerle alakalı soru gelebilir. Şimdi Osmanlı Kültür Medeniyeti'ne baktığımızda öncelikle neden bahsedelim? İşte e, divan üyelerinden Divan-ı Hümayun'dan bahsedelim yine de soru geleceğini düşünmesem de. Şimdi Osmanlı Devleti Orhan Bey zamanında Divan-ı Hümayun kuruluyor. Divan-ı Hümayun Fatih Sultan Mehmet döneminde tamamen danışma meclisi haline gelecek. Divanın toplantılarına artık padişahlar, padişahlar değil sadrazamlar başkanlık etmeye başlayacak. Son kararı her zaman padişah verecek. Divan üyeleri kimler var? Padişah, evet, sadrazam ki padişahtan sonra en yetkili kişidir. Padişah ordunun başına sefere çıkmadığında Serdar-ı Ekrem ünvanıyla sefere çıkar. Vezir, sonra nişancı, defterdar. Bakın nişancı iç ve dış yazışmalardan sorumludur. Padişahın tuğrasını çeker ki iki bin yirmi iki yılında çıkan sınav sorusu böyleydi. Defterdar devletin mali işlerinden sorumludur. Yeni fethedilen yerlerin kayıtlarını tutar. Tuttuğu deftere tahrir denir. Ee, kazasker askeri davalara bakar. Kadı ve müderris atar. Dikkat! Kazasker nerenin kadısını atamaz? Cevap İstanbul. Taht kadısını kazasker atamaz. Tuttuğu deftere de ruznamçe denir. Yeniçeri ağası eğer vezirse rütbesi divan toplantılarına katılır. Kaptan Derya on altıncı yüzyılda divana üye olmuştur. Divana üye olan ilk Kaptan Derya Barbaros Hayrettin Paşa'dır Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Eğer İstanbul'daysa divan toplantılarına katılır. Bir diğeri Şeyhülislam. Divana en son üye olan kişidir. on sekizinci yüzyılda divana üye olmuştur. Divan toplantılarında alınan kararlar Şeyhülislam'ın süzgecinden geçer. Ondan sonra karara bağlanır. Bu da teokratik bir yapıya sahip olduğumuzu gösterir. Reisül Küttab on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın dışişlerinde diplomatik ilişkileri çok artınca nişancıdan ayrılarak yeni bir makam oluşturulmuştur. Divan üyeleri genel olarak baktığımızda böyle. Divan toplantılarında alınan kararlar mühimme defterine kaydı tutulur. Bir diğeri Osmanlı'da idari birimler diyelim. Osmanlı Devleti'nde idari birimler dediğimizde eyalet, sancak, kaza, köy şeklinde kategorilere ayırıyoruz. bin dokuz yüz kırka kadar böyleydi. Sonra işte yine eyalet, sancak, kaza, köy oldu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında vilayet nizamnamesi de şöyle oldu. Eyalet, sonra sancağın ismi değişti, liva oldu. Sonra ne geldi? İşte yine kaza geldi. Sonra kaza ile köy arasında nahiye diye bir idari birim eklendi. Nahiye. Bunlardan bahsedebiliriz gençler. Başka yine Osmanlı Devleti'nin eyalet sistemiyle alakalı. Bakın bir, ayrıcalıklı imtiyazlı eyaletlerimiz var. Özellikle Hicaz en ayrıcalıklı eyalettir Osmanlı'da. Ne vergi verir ne asker gönderir. Eflak, Boğdan, Erdel gibi yerlerde bunlar da bazıları vergi vermez, bazıları da asker göndermez. Bunlar ayrıcalıklı eyaletlerdir.
Bir de Doğu Anadolu bölgesinde yurtluk, ocaklık diye ifade ettiğimiz bazı konularda ayrıcalıklı yerler vardı. Özellikle aşiretlerin olduğu yerler. Bunlar çok önemli değil. Esas meseleye gelelim gençler. Salyaneli ve salyanesiz eyaletler. Salyaneli eyaletler demek maaşlı eyaletler demek. Sal çünkü yıl demek, yıllıklı eyaletler demek. Eskiden maaşlar aylık olarak değil, yıllık olarak verilirdi. Salyanesiz eyaletler de maaşsız, yıllıksız eyaletlerdir. Şimdi mantıken düşünelim. Hocam bana devlet yıllık vermiyor, yani maaş vermiyor. O zaman ne veriyor? Geçinmen için toprak veriyor. Yani salyanesiz eyaletlerde tımar sistemi uygulanır. Memurları, askerleri geçinmesi için toprak verilir, maaş verilmez. Peki salyaneli eyaletlerde maaş verilir. O zaman mantıken düşünelim. Sana toprak veriyorsa geçinmen için verimli mi olması lazım, verimsiz mi? Hocam verimli olması lazım. O zaman Anadolu'daki eyaletler salyanesiz eyaletlerdir. Yani tımar sistemi etkilidir. Ama uzak eyaletlerde, Mısır'da, Fas'ta, Cezayir'de, Tunus'ta bu tip eyaletlerde ise salyanelidir. Yani maaş verilir memurlara. Hocam uzak eyaletlere biz maaşı nasıl veriyorduk ki? Çok uzak değil mi? İltizam sistemiyle. Uzak eyaletlerde Fatih'ten itibaren iltizam sistemi uygulanır. İltizam sistemi devletin nakit para ihtiyacını karşılamak için ihale yoluyla vergi toplama sistemidir. Bunlar uygulanıyor. Ve iltizam vergisini toplayan kişiye de mültezim deniliyor. Ancak on yedinci yüzyıldan sonra özellikle Anadolu'da da tımar sistemi bozulmuş, nakit para ihtiyacından dolayı iltizam sistemi artmıştır. Eyalet sistemi böyle gençler. Gelelim bir diğer konumuza, çok önemli ordu. Şimdi Osmanlı Devleti'nin ordu deyince ikiye ayırıyoruz. Bir deniz kuvvetleri, bir de kara kuvvetleri. Deniz kuvvetleri dediğimizde Karesioğulları'nın alınmasıyla Orhan Bey döneminde ilk defa Osmanlı donanmaya sahip oldu. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla ilk defa da Rumeli'ye geçtik. Bu dönemde özellikle Evrenos Gazi, Baltaoğlu Süleyman, ee, işte Karamürsel Paşa ki Osmanlı ilk kaptan derya Karamürsel Paşa'dır. Bunlar ilk denizcilerdir. Osmanlı Devleti coğrafi keşiflere kadar kadırga dediğimiz kürekli gemiler kullanmıştır. Coğrafi keşiflerden sonra özellikle uzak yerlere gidebilmek için yelkenli gemiler olan geniş kalyon dediğimiz gemilerine hareket edeceğiz. Daha sonra bin sekiz yüz elli yıllardan sonra da buharlı gemilerimiz olacak. Osmanlı Devleti'nde çok ünlü denizcilerimiz var biliyorsunuz. Piri Reis, Seydi Ali Reis gibi, işte Turgut Ali Reis gibi, Murat Reis gibi birçok denizcilerimiz var. Barbaros Hayrettin Paşa gibi, değil mi? Özellikle Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline geliyor Barbaros döneminde. Şimdi gençler, deniz kuvvetleri böyle. Kara kuvvetleri dediğimizde de Kapıkulu Ocağı bir, Eyalet Ordusu iki, Yardımcı Kuvvetler üç. Yardımcı kuvvetler de aslında eyalet askerlerinin içerisindedir. Hocam yardımcı kuvvetler derken neyi kastediyoruz? Akıncılar sınır boylarında görev yapar. Düşmana akınlar düzenler, ilk saldırıları gerçekleştirir. Aynı zamanda haber getirir. Başka beşler, savaş zamanında her beş evden bir askerin alınmasıdır. Savaş zamanında her beş evden bir kişinin alınmasına beşler diyoruz. Neyle karıştırma? Pençik sistemiyle karıştırma. Pençik sistemi savaşta esir alınan her beş çocuktan bir tanesinin asker olarak yetiştirilmesidir. Birinci Murat zamanında uygulanmaya başlanmıştır. Ankara Savaşı'yla pençik sistemi usulüne son verilmiş, devşirme sistemine geçilmiştir. Bir diğeri azaplar, bekar erkeklerden oluşur. Bir diğeri deliler, cesaretinden dolayı bu ismi almışlardır. Bir diğeri ee, işte yaya müsellemler. Bir diğeri yörükler.
Daha doğrusu ne yapıyorlar? Yol buluyorlar, yol açıyorlar, kılavuzluk yapıyorlar. Bir diğeri mesela turnalar haber getirip götürüyor. Sakalar ordunun su ihtiyacını karşılıyor. Bunlar yardımcı kuvvetler olarak karşımıza çıkıyor. Gençler, eyalet askerleri dediğimizde tımarlı sipahiler gelsin aklınıza. Bunu da unutmayalım. İkinci Mahmut döneminde tımar sistemi kaldırılmış, yerine sarucalar veya redif birlikleri kurulmuştur. Esas meseleye gelelim, Kapıkulu Ocağı. Kapıkulu Ocağı iki gruba ayrılıyor. Süvari birlikleri ve piyade birlikleri. Süvari birlikleri dört tane. Ezbere bileceksin. Bir, sipahiler. Padişahın çadırını korur savaş sırasında. İki, e, silahtarlar. Savaşta cephaneyi korur, silahları korur. Üç, ulufeciler. Savaş sırasında sancağı korur. Hatta sağ ulufeciler, sol ulufeciler de ikiye ayrılır. Dört, garipler. Savaştaki ganimetleri, hazineyi korur. Sağ garipler, sol garipler. Bunlar atlı birlikleridir, süvari birlikleridir. Diğerleri ise piyade birlikleridir. Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Lağımcı Ocağı, Topçu Ocağı, Top Arabacıları Ocağı, Bostancı Ocağı, Cebeci Ocağı. Bakın bunlar özellikle piyade birlikleri arasında yer alır gençler. Osmanlı Devleti'nde ordu dediğimizde de bunlar aklımıza gelsin. Genel olarak soruların bunlardan gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki hukuk var, sosyal devlet var, eğitim var ama burada noktalamış olacağım, fazla uzatmayacağım. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Daha önce de anlattım ama tekrar vurgulayayım. Osmanlı Devleti'nin Türk veraset sistemiyle ilgili ee, ne dedik? Birinci Murat ülke hanedan ortak malıdır anlayışını ülke padişah ve oğullarıdır anlayışına getirdi. Fatih Sultan Mehmet Kanunnameyi Ali Osman'da kardeş katli vaciptir dedi. Birinci Ahmet ise Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Ekber ve Erşet sistemiyle birlikte bir şey daha oldu. Buraya dikkat edin. Sancağa çıkma usulü kaldırıldı. Sancağa çıkma usulünün kaldırılmasıyla birlikte deneyimli, yetenekli padişahlar, tecrübeli padişahlar daha doğrusu tahta çıkamamaya başladı. Çünkü kafes usulü getirildi. Deneyim, tecrübe kazanamadan akıl ve ruh sağlığı bozuk padişahlar tahta çıktı. O zaman Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisi deneyimsiz, tecrübesiz padişahların tahta çıkmasına ortam hazırlamıştır? Cevap sancağa çıkma usulünün kaldırılması. Buna da dikkat edin. Bir iki tane de soru çözelim, bitirelim gençler. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki askeri birliklerden hangisi Kapıkulu Ocağı'ndaki süvari grubunda yer almaz? İfadeye dikkat edin. Süvari grubunda yer almaz. Silahtarlar, bakın garipler, ulufeciler ve sipahiler süvari birliğindedir. Ancak Yeniçeriler piyade birliğinde yer alır gençler. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfında yer almaz. Bakın Osmanlı Devleti'nde biz Seyfiye, Kalemiye, İlmiye diye üç gruba ayırıyoruz grupları. Seyfiye dediğimiz üzerinde kılıç bulunduran, silah tutan gruptur. Yani askeri sınıf ve yönetici grubu. Padişah, sadrazam, vezir, beylerbeyi, sancakbeyi ve askeri grupların hepsi Seyfiye grubunda yer alır. Kalemiye ise kalem tutan yazıcı. Yani nişancı, defterdar, katipler kalemiyededir. İlmiye ise eğitim, hukuk ve e, din. Yani Şeyhülislam ki ilmiye sınıfının başkanıdır. Ondan sonra imamlar, müezzinler, Nakib-ül Eşraf yani tarikat liderleri. Aynı zamanda kadı, Kadıülkudat, Emir-i Dat ve kazasker. Bunlar da hukuktur. Kazasker askeri davalara bakan hakim de hatırlayalım. Aynı zamanda ilmiye yani eğitim, müderris, molla, muit bunlar da öğretmen grubudur. O zaman bu soruya bakalım. Hangisi ilmiye sınıfında yer almaz diyor. Müderris öğretmen demek ilmiye sınıfında. Kazasker Askeri davalara bakan hakim demek, yani ilmiye sınıfında. Şeyhülislam ilmiye sınıfının başkanıdır. Kadı yine hukuk adamıdır, yani ilmiye sınıfında. Ancak nişancı yazıcıdır, yani kalemiye sınıfında yer alır. Evet, videolarımızı burada noktalayalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kısa sürede bu videoları izlerseniz size çok faydası olacaktır birkaç gün içerisinde. Ee, kendinize iyi bakın.